Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun en parlak dönemlerinden birinin mimarı olacak bir isme odaklanıyoruz. Sultan Melikşah.
Daha doğrusu onun doğuşuna, yani sultanlığa giden yoldaki o yoğun hazırlık sürecine.
Aynen öyle. Elimizdeki temel çerçeveyi de Zübeyir Kamil Müderrisoğlu'nun Bir Gençlik Yayınlarından çıkan Melik'in Doğuşu adlı çalışması çiziyor. Amacımız da bu eserdeki bilgileri damıtıp o sürecin kilit noktalarını anlamak.
Evet, çünkü bu gerçekten de hani sıradan bir şehzade eğitiminin çok ötesinde bir durum. Müderrisoğlu'nun aktardıklarından anladığımız kadarıyla bu adeta bir devlet projesi.
Nasıl yani? Biraz açar mısınız?
Şöyle ki Melikşah sadece iyi bir asker değil, aynı zamanda bilgili bir yönetici, Sünni meşruiyetin güçlü bir temsilcisi olarak yetiştiriliyor. Çok kapsamlı bir hazırlık.
Ve bu hazırlık Melikşah daha çocuk sayılacak yaştarken, 5-6 yaşlarındayken başlıyor, değil mi? Babası Alparslan daha sultan bile değilken oğlunu kime emanet ediyor?
Çok önemli bir isme. Hasan et-Tusi'ye, yani geleceğin o büyük veziri Nizamülmülk'e.
Bu seçim bile başlı başına bir mesaj aslında, eğitime verilen önemi gösteriyor.
Kesinlikle. İlk dersler tabii at biniciliği. Kaynakta da geçiyor yani at Türk'ün kanadıdır diye. Temel bu.
Sonrası okçuluk galiba.
Evet, aylar süren bir okçuluk eğitimi, o meşhur Selçuklu tekniği, başparmak çekişi, bir de zihgir kullanımı, hani şu okçu yüzüğü.
O yüzük, evet.
Bunlar hep incelikler. Okçuluğun önemi zaten tartışılmaz. Hatta Alparslan'ın Gazneli elçisine söyledikleri var kaynakta. Selçuklu okçularıyla ilgili. Bayağı bir çekince yaratmışlar yani.
Sadece ok ve yay değil tabii, kılıç eğitimi de farklı sanırım.
Hem de nasıl? Melikşah sadece kılıç kullanmayı değil, kendi kılıcını yapmayı öğreniyor. Düşünsene.
Kendi kılıcını yapmak, bu ilginçmiş.
Hatta bir detay daha var. Babası Alparslan çift kılıç kullanmasını istiyor ve bu yönde talim yaptırıyor. Belki de özel statüsünü, farkını vurgulamak için.
Ya da belki de sadece çok yönlü bir savaşçı olması hedefleniyordu. Hasan Hoca'nın sözü de manidar. Cennet, kılıçların gölgesindedir. Kılıcın manevi bir anlamı da var demek ki.
Tabii, tabii. İşte bu askeri temel oturduktan sonra Alparslan'ın asıl vizyonu devreye giriyor. Sadece savaşçı değil, bilge bir hükümdar yetiştirmek.
İşte o noktada 1062 yılında idari işler eğitimi başlıyor. O meşhur dört ilke. Neydi onlar?
Adalet, emniyet, sual yani hesap verilebilirlik anlamında ve istihbarat. Bunlar devlet yönetiminin esasları.
Temel direkler adeta.
Tam olarak öyle ve tam bu dönemde Müderrisoğlu'nun kitabında da dikkat çektiği bir nokta var. Tuğrul Bey'in bir görüşü etkili oluyor.
Neymiş o görüş?
Sapkın fikirlerle mücadelenin kılıçla değil, ilimle yapılması gerektiği düşüncesi.
İşte bu Nizamülmülk'ün zihnindeki o büyük medrese projesinin, yani Nizamiye medreselerinin ilk tohumları belki de.
Yani Selçuklu sadece askeri değil, ideolojik olarak da güçlenmeyi hedefliyor.
Aynen öyle. Bu vizyon çok önemli. Derken olaylar hızlanıyor. 1064'te Alparslan Sultan oluyor, Hasan da artık Vezir Nizamülmülk.
Ve ilk büyük sefer, Ermenistan. Melikşah kaç yaşında o zaman?
9-10.
O civarda, evet.
Ve babası onu hocası Nizamülmülk ile birlikte ordunun bir kanadının başına geçiriyor.
Bu biraz sembolik gibi duruyor ama o yaşta gerçek bir komuta mümkün mü?
Kaynaklar öyle demiyor aslında. Nizamülmülk'ün gözetiminde olsa da sorumluluk alıyor. Hatta ilk askeri başarısını da kazanıyor. Ambert Kalesi komutanını okuyla vuruyor.
Vay canına! Sonra Meryem Nişin Kalesi var.
Evet, zorlu bir kale ama bir deprem de yardım ediyor fetihte. Yine de genç komutan için önemli bir tecrübe. Ama asıl olay tabii Ani'nin fethi.
Fethedilemez şehir Ani. O şehrin düşüşü büyük yankı uyandırmıştır.
Hem de nasıl? Bizans için, Hristiyan dünyası için büyük bir darbeydi. Selçuklu gücünün zirvesi gibiydi o an. Alparslan'a Ebülfeth yani Fetih Babası unvanı veriliyor.
Bu zaferler Melikşah'ı nasıl etkiliyor peki? Özellikle hocası Nizamülmülk'e bakışı değişiyor mu?
Kesinlikle. Hocasının sadece bir asker ya da yönetici değil, aynı zamanda müthiş bir stratejist olduğunu görüyor. Özellikle o medrese kurma vizyonu. Melikşah'ı çok etkiliyor bu. Zaten yine Bir Gençlik Yayınlarından çıkan bu eserde belirtildiği gibi 1067'de Nizamülmülk bu hayalini gerçekleştirmeye başlıyor.
Bir yandan fetihler sürerken diğer yandan devletin iç yapısı da şekilleniyor anlaşılan. Mesela 1065'teki evlilik.
Evet, Karahanlı Prensesi Telken Hatun ile evlenmesi, bu bildiğimiz gibi klasik bir stratejik ittifak hamlesi. Devletler arası ilişkileri güçlendiriyor.
Aynı yıl daha da önemli bir gelişme var. Veliaht ilanı.
Aynen. Alparslan ileride taht kavgaları çıkmasın diye Melikşah'ı resmen veliahtı ilan ediyor. Özel bir tören yapılıyor, halifeden onay alınıyor, her şey planlı.
Ama planlar her zaman tutmuyor galiba. İç sorunlar devam ediyor. Alparslan'ın ağabeyi Kavurt.
Evet, Kavrud meselesi defalarca isyan ediyor, 1066'da 1068'de Alparslan da onu defalarca affediyor.
Neden acaba? Sadece aile bağları mı yoksa başka bir dinamik mi var işin içinde?
Muhtemelen ikincisi daha baskın. Yani Selçuklu'da merkezi otoritenin tam olarak oturmadığını, hanedan üyelerinin kendi güçlerini koruma eğiliminde olduğunu gösteriyor bu durum. Alparslan bile bu dengeyi çok dikkatli yönetmek zorunda kalıyor.
Yani özetlersek, Zübeyir Kamil Müderrisoğlu'nun Melik'in Doğuşu eserinden yola çıkarak baktığımızda, Melikşah çocukluğundan itibaren adeta ilmek ilmek dokunan bir süreçle hazırlanıyor.
Savaş, idare, ilim, her alanda.
Evet, tam bir devlet projesi demiştik ya başta. Bu hazırlık onu sadece yetenekli bir lider yapmıyor, aynı zamanda Selçuklu gücünün ve itibarının yaşayan bir sembolü haline getiriyor.
O kadar ki 1071'deki Suriye seferine gelindiğinde kaynakta ilginç bir not var. Komutanların savaşmadan teslim olmaya hazır göründükleri söyleniyor.
Aynen öyle. Şöhreti gücünün önüne geçmiş adeta. Algı çok güçlü.
İşte tam bu noktada size bir düşünce bırakalım o zaman. Melikşah'ın bu kadar özenle inşa edilen imajı, bu yoğun hazırlık süreci acaba Selçuklu'nun yayılma stratejisinde gerçek güçle algılanan güç arasındaki o ince çizgi hakkında bize aslında ne anlatıyor?
Güzel soru. Bunu bir sonraki incelememize kadar düşünebiliriz.